Kesinlikle ama şu gözlüğünü çıkar, ateist gözlüğü sana yakışmıyor. Şöyle bir, şöyle bir imanlı imanlı konuş biraz. <laughs>
Demek ki mutlak sıfır olmadığına göre ve karşılığında da bir tek mutlak sayı olduğuna göre, yani bunun adı elif sayısı. Şimdi 4 tane elif sayısı var. Yani bunu Luis Borges ortaya koyuyor. Hani şu bizim Arjantinli yazarımız var ya, öyküler yazıyor, kısa öyküler yazıyor.
Evet, çok var.
Ama ne hikmetse yazdığı öyküler hep Kur'an'dan alıntılanmış. İşte ne diyor? Kum kitabı diyor. İşte hep burada sık sık dile getirdim. Neydi? Enbiya 104. ayet.
Yolları çatallanan bahsediyor.
İşte bir kitabın sayfalarını dürer gibi. Evet. Veya ne diyor? Yolları çatallanan bahçede işte Kehf suresine Hızır Musa <laughs> yolculuğunu anlatıyor. İşte şu an ismi aklıma gelmedi ama başka bir kitabında da neyse yani dileyen <laughs> alıp okuyabilir. Borges 4 tane elif sayısı ortaya koyuyor. Yani bunlar ne? Sıfırdan sonsuza kadar giden artı doğal sayılardan oluşan bir Santor seti oluşturup bu seti diyor ki bu bir küme, doğal sayılar kümesi. Bu diyor bir elif sayısı. Diyor ki bir de bunun irrasyonel sayılar kümesi var falan. Bunu dörtlediği zaman. Sonra diyor ki bu sonsuz setlerini, bu sonsuz artık sonsuzlar arasında işlem yapılabiliyor. Sonsuzlar arasında işlem yapıldığı zaman şöyle bir şey ortaya çıkıyor. Bu 4 tane matematik sayının üzerinde elif kez elif artı 1 denilen bir değer var diyor. İşte o yaratıcıdır. Yani Luis Borges yaratıcıyı matematik olaraktan ortaya koyan bir adam.
Evet. Şair zamanda.
Arjantin'de İngiliz edebiyatçısı.
Takip etmek isteyenler Luis Borges diye ulaşabilirler.
Evet.
Birçok kitabı da var.
Demek ki yaratıcıyı biz bir tek şekilde ispatlayabiliriz veya olmadığını ispatlayabiliriz. Şimdi yaratıcı yok ise onun mutlak sıfır olması lazım. Mutlak sıfır olmadığına göre, yani biz olduğumuza göre, biz de mutlak bir sayı olmadığımıza göre, yani evrende şöyle bir şey, atomları işte biraz önce kuant taneciğini süper simetri parçacıklarına kadar gitti. Elimizde ne var? Hiçbir şey. Boşluk. Sıfır. Bütün bir evreni topluyorsun. Evrenin kendisi sıfır. Yine elde bir şey yok. Sanki var gibi, yani 0,99999 sonsuz tane 9, evren dolusu 9 ama bir değil. Evren bir tam sayı etmiyor. Evren bir tam sayı etmiyorsa zaten içindeki bizler hiç etmeyiz. Diğer evrenlerde etmediğine göre, yani diğer evrenlerde şu, onlar da 0,999, yani iki evreni topladığınız zaman iki tam sayı yine olmuyor. Tam sayı asla olmuyor. Yine kesirli bir sayı oluyor. Yani bir tam işte 1 bölü n diye bir sayı, iki evrenin toplamından böyle bir önerme ortaya atmamız gerekiyor. Bu da mümkün değil. Demek ki bir tane mutlak bir sayısı var. Onun dışındaki bütün sayılar o sayı doğrusundaki sıfırlardan ibaret. Bir ateist olaraktan Tanrı'nın mutlak sıfır olmadığını
Gözlüğünü tak, gözlüğünü. Ateist derken gözlüğünü tak hemen.
Bir ateist olaraktan şunu demem gerekiyor. Tanrı yoktur kardeşim. Mutlak sıfır olmak zorunda. Mutlak sıfır yok. Yani tamam, kavramsal olarak var ama pratikte yok. Yani gerçekte yok, realde. Realde ne var? Sıfır ve birler var. O yüzden Allah da diyor ki nun ve el kalem. Yani sıfır, nun nokta sıfır ve kalem diyor. Bir. Sıfır ve birden ibaret bütün hikaye. Bir yaratan var, bir yaratık var. Yaratan bir tam sayı, yaratık sıfır. Dolayısıyla mutlak bir yaratıcı var. İşte o yaratıcının adı, en baştakinin ismi El Evvela.
Yani ateist mecbur söylemek zorunda kalıyor bunu.
El Evveli.
Yaptığımız matematik işlemi.
Tabii yani matematik önerme şöyle bir şey. 1 and or 0. Yani Tanrı var mıdır, yok mudur? Eşittir. 1 and or 0 eşittir. İşte mutlak 1 ve veya 0.
Evet, Gürsoy söylüyor ki anlattıklarınızın pi sayısıyla ilgisi var mı diyor.
Bunu söyledim. Pi sayısı neyle alakalıydı? O çemberin çapa bölümüyle alakalı. Yani bu sözünü ettiğimizde bu sayı doğrusundaki koordinat noktalarını örnekledim ben. Yani bir sayı düşünelim. İşte ne olsun? 367. Bu 367 sayısını sayı doğrusunda dizdiğiniz zaman 367. sayıya geldiğiniz zaman bu bir mutlak sayı değildir. Bu kesirli bir sayıdır. Yani 367 sayısının eşittir. Kesirli bir değeri karşılığı vardır. O kesirin içerisinde de sıfırlar vardır. Bir tam sayı yok. Çünkü sayı doğrusu nasıl ilerliyor? 0, 1, yani bu bir nasıl bir 1? Bu bir şöyle bir 1. 1 bölü n. 1 bölü n dediğimde 0, yani mutlak 0 olan 0, kalyo beladaki 0. Buraya geldim 0, sonsuzda 1. 0, sonsuzda 1. Şimdi buraya geldim. Buradan ikinci sayıya gideceğim değil mi? Bunun arasında yine 0 virgül sonsuzda 1 var. Buraya geldim. Yine 0 virgül sonsuzda 1 var. Bunu devam ettirdim. Biraz önce 367 mi demiştim? 367 tane arada 0 virgül sonsuzda 1 var. Hepsini topladım. Pratik olaraktan 367 diyorum. Hayır, yanlış. Şöyle dememiz lazım. 0 366 virgül 9999 sonsuz tane 9 git. Ondan sonra 367'yi düş. Bunu demem lazım. Bu oldu mu şimdi? Nasıl yazacağım ben bu kadar sayıyı?
Yuvarlayalım.
O yüzden pratik hayatta, güncel hayatta bunları bir tam sayı olaraktan kabul ediyoruz. Ama aslında evrende bir tam sayı diye bir kavram yok. Ne kadar sonsuz seti alırsanız alın, o sonsuz, çünkü bunu Santor ne yaptı? Dedi ki bir doğru parçasını ben alırım, bunu ortasını silerim, İki parça elimde olur. Sonra bunu alırım, yine iki parça. Ve bunu sonsuza kadar devam ettiririm. Ve dedi ki bir doğru parçası, yani 0 ile 1 arasındaki bir koordinat düzlemine ben sonsuz tane koordinat koyarım dedi adam. Ve bu dedi sonuçta sıfır boyutludur. Yani elimde bir sayı doğrusu var ama bu sıfır dedi. Sadece buradan şunu söylüyor. Hani bundan diyor bir şeyler inşa edebilirim. Santor bunu söylüyor. Evet, bu koordinat noktalarından bir şey inşa edebilirim. Ama diyor bu yine de iki boyutludur. Biz ne diyoruz? Evren iki boyutlu. Evren niye iki boyutlu diyor? Çünkü Santor matematiği öyle söylediği için. Mecburen böyle söylüyoruz. Zaten matematik ne diyorsa aynen çıkar. Yani biz önce matematik olaraktan, yani önce şöyle bir teorisyen bunu fikreder ve bunun önermesini yapar. İşte Tanrı var veya yok der. Ve ateist olaraktan der ki Tanrı'nın varlığı veya yokluğu benim için eşit. Ben bir ön yargıya, bir dogmaya sahip değilim. Bir dogmam olmadığı için Tanrı'nın varlığı veya yokluğu benim için kesinlikle eşit iki önerme. O halde matematikçiye top gidiyor. Matematikçi diyor ki şunu diyor bir matematik önerme olaraktan formüle edelim bakalım, bir denklemini kuralım. Ne demekmiş? Bu teorisyenin ortaya attığı fikri matematikçi diyor ki bu diyor senin var veya yok dediğin şey var demek, varlık birdir diyor, yokluk sıfırdır diyor. O zaman diyor sen diyor şunu söylüyorsun matematik olarak diyor. 1 and or 0 eşittir diyor. Nedir? Eşittir mutlak 1. İşte hani bütün anlattıklarımın matematik sonucu bu. Çünkü evrende mutlak sıfır yok. Sıfırlar da kendisi her bir koordinat noktası sıfırdan ibaret olduğu için mutlak bir sayı da yok. Fakat mutlak bir denen bir yaratıcı var. O yaratıcının adı en baştakinin adı El Evvela. Dolayısıyla El Evvela'nın da açılımı, matematik kodu yine zaten bu söylediğim L, 1, E, V yani and, or ya da Türkçe söyleyeyim V veya 0. Çünkü la 0. La yok demek Arapça. El, al, 1 demek, var demek. Var ve veya yok. Böyle bir önerme ortaya atılmış oluyor. El evvela denildiği zaman.
Evet, böylelikle hani tarikatlarda falan araştırıyorlar ya işte Esma-ül Hüsna'nın içerisinde İsmi Azam hangisidir diye.
Tabii burada
Yok şunu diyorlar, yok o olmaz bu daha İsmi Azam diyorlar, yok şu şöyle olmaz diyorlar. Peki İsmi Azam ne?
El evvela,
Aynen sevgili dostum.
el evveli ya da al al al.
İsmi Azam'dır ele. Çok kuvvetli bilsin.
Burada tabii iki koordinat noktası olduğu zaman yani A ve B iki koordinat noktasına üçüncü bir önerme gerekiyor. Şimdi bu sayı dizgesinde ne dedik? 0 ile 1 de arasında sonsuzda 1 denilen iki koordinat noktası var yani. Santor bunu söyledi bize. İki koordinat noktası.
Ve ne dedi? İşte tozu üflediğin zaman gidip bu iki koordinat noktasına veya polinom olabilir. Polinom olduğu zaman, yani çoklu koordinat noktası olduğu zaman gidip o şekle gidip oturur bu tanecikler, bu noktalar. Bu olduğu zaman sen ve ben x ve y koordinatlarında bir üçüncü z dikmesi gerekiyor. İşte o üçüncü z dikmesini görmüyoruz. O yüzden onun adı U, O. Yani bunu daha önce de söyledim ama hani tekrar ediyorum, bu konular birbirine üst üste girifli olduğu için. Yani yaratıcı göremediğimiz üçüncü bir koordinat noktasında, o koordinat noktası nereden geliyor? Z dikmesinden geliyor. Yani bu sayı doğrusu X, Y eksenine bir Z dikmesi gerekiyor. O yüzden yani cifir karşılığı neydi bunları? X, Y, sen, ben koordinatları. Z ne? Görmediğimiz o üçüncü. O yüzden Tanrı'dan, yaratıcıdan sürekli ne olarak bahsediyoruz? O. Çünkü ona erişmemiz mümkün değil. Sadece yaklaştırılabiliriz. Mukarrebun ya da sabikun. Yani şöyle mukarrebun yaklaştırılmış, sabikun da buradan uzaklaştırılmış gibi yani. Hem uzaklaşmak var hem yaklaşmak var. Bu da Allah'ın ismini veriyor bize. Bu koordinat noktasına al, la, yani 1, 0 dediğimiz zaman varsa yoksa ne diyoruz?
Z dikmesi.
Zu, zu nereden çıktı ya? Z değil. Z dikmesindeki o görünmeyen üçüncü kişinin adı Hu.
Hüve, hu.
O. Bu da nedir? Now here.
Evet.
Yani hem burada hem yani hem her yerde demek hem hiçbir yerde demek diye bu.
Süleyman'cığım çok teşekkür ediyorum.
O yüzden Tanrı'nın
Son 10 saniye kaldı. Süremiz yine bir saatimiz doluyor. Güzel bir program oldu. Ve böylelikle bitirmiş olduk. Devam edelim.